Evet, sıra bildiren sayılar. Şimdi şöyle bir giriş yapacak olursak sıra bildiren sayılar deyince hani mesela yarışmaları falan izlerken derece girenleri nasıl söyleriz? Birinci, ikinci, üçüncü. İşte bu tür sayılar sıra bildiren sayılar oluyor. Kaçıncı katta oturuyorsun dedi mesela. İkinci kat dediğimizde o ikinci ne yapıyor? Sıra bildiriyor. Kaçıncı sırada, kaçıncı katta olduğunu bildirdiği için ve kaçıncı sırada olduğunu bildirdiği için bunlara sıra bildiren sayılar diyoruz. Evet, şu bir açılabilirse. Evet Safiye, niye rahat durmuyorsunuz gene? Evet, şimdi kitabınızın 64. sayfasında şimdi bununla ilgili bir konu var. Mesela burada sıraya giren insanlar var. Çocuklar, yetişkinler sıraya girmişler. Dondurma alacaklar. Şimdi bunları sıraya koyduğumuzda nasıl söyleriz? Bu birinci. Şimdi bir rakamın yanına nokta koyduğumuzda şöyle bir, mesela bir yazdık. Yana nokta koyduğumuzda birinci diye okuruz. İki yazıyoruz mesela. Yanına nokta koyduk. İkinci. Şunu da yazayım en iyisi. Evet. İki yazıyoruz mesela. İki'nin yanına nokta koyduğumuzda ne yapıyor? Ne diyoruz? İkinci. Sonra 3 yazıyoruz. Mesela bu üçüncü sıradaki öğrenciye yanına nokta koyduk. Üçüncü oldu. 4 nokta koyduk. Dördüncü. 5 nokta koyduk. Beşinci. 6 ve altıncı. 7, yedinci şeklinde sıralıyoruz. İşte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci derken bunlar sıra bildiren sayılar oluyor. Bunun sıra bildiren sayı olduğunu nasıl anlıyoruz? Hemen yanındaki noktadan, yanında bir nokta varsa bu bir sıra bildiren sayıdır.
Hemen altta diyor ki resimleri inceleyelim. Rakamları belirtildiği sıradaki hayvanları bulalım diyor. Mesela ikinci diyor. İkinci dediğine göre ikinci sıradaki maymunu bul diyor. 1, 2. İkinci sıradakini bulup hemen boyuyoruz. Sonra beşinci dediğine göre beşinci sıradaki kuşu bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci sıradaki kuşu bulup boyuyoruz. Evet, bakalım ekran açıldı mı? Evet, hala dönüyor. Devam edelim. Evet. 4 diyor mesela. Dördüncü. O zaman dördüncü sıradaki kurbağayı bulacağız. 1, 2, 3 ve dördüncü sıradaki kurbağayı boyayacağız. Evet, siz aynı şekilde boya kaleminizi çıkarıp sadece bir tanesini boyuyorsunuz. O da hangi sırada olduğu hemen başında yazıyor. O sıradaki hayvanı bulup boyuyoruz. 8 diyor mesela burada. 8 nokta olduğuna göre 8. O zaman biz 8. Uğur böceğini bulup boyayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Uğur böceğini bulup hemen boyuyoruz. Evet, kalan üçünü de siz kendiniz yapıyorsunuz hemen. Tamam, işte birinci sırada kim var? Yarışın birincisi kim? Altta ismi yazıyor, okuyabilirsiniz onu.
Ali.
Evet, Ali değil mi? En başta Ali olduğuna göre Ali birinci sırada. Evet, şimdi şöyle kısaca özetleyecek olursak. Diyor ki yarışta Hakan kaçıncı sırada diyor. Bakıyoruz Hakan ortada. Yani birincinin arkasında. O zaman ikinci, iki ve nokta yazıyoruz. İkinci sıradadır diyoruz. Yarışta İhsan diyor. İhsan en arkadaki İhsan. Evet, şu İhsan.
En arkadaki İhsan 1, 2, 3. sırada. O zaman 3 ve nokta diyoruz. 3. soruda da diyor ki İhsan Hakan'ı geçerse, İhsan buradaydı, Hakan da ikinciydi. Yani İhsan Hakan'ı geçerse kaçıncı olur? Evet, arkadaşın da dediği gibi yani ikinciyi geçerse kaçıncı olur? İkinci olur. İkinciyi geçtiğinde ikinci olur. Yarışta birinci sırada olan çocuğun adı da neymiş? Şurada yazıyor. Birinci sırada Ali'dir. Evet, hemen aşağıda verilen sıra sayılarını örnekteki gibi rakamla yazalım demiş. 8. diyor. İşte bunları okuyamayabilirsiniz. Ben okuyacağım. Siz de rakam olarak yazacaksınız. Şimdi Hasan Kemal. Evet, sanırım bunu ancak sınıfta yapabilirdiniz.
Öğretmenim.
Efendim. Bunu okuyabiliyor musun?
Neyi?
Şu işaretliyorum bak. Şimdi bu nasıl yazacağız? Beşinci diyor. Beşinciyi nasıl yazarız?
5 yazar işte. 5.
5 yanına ne yazacağız?
5.
Evet, 5 ve nokta.
Nokta.
Evet.
5 nokta.
Beşinci. Tamam. İslam birinciyi nasıl yazarız? İslam.
Hı, açtım.
Evet.
Birinci ismi neydi ya?
Birinciyi nasıl yazarız?
Birinci. İ.
Efendim?
Bak oraya.
Bir.
Şuraya bak.
Sonra bir şey daha ekliyorduk bire. Ne yapacaktık?
2.
Oğlum birinci yazıyoruz. Birinci. Birinciyi nasıl yazıyoruz?
Birinci, ikinci, üç, dört.
İslam beni dinliyor musun?
Evet.
Birinci yazmak için sayıyla birinci nasıl yazarız rakamla?
Bir.
Sadece bir mi yazarız?
Evet.
Sadece bir yazarsak bir olur. Birinci olmaz ki. Birinci olması için ona bir şey eklemek gerekiyordu. Neydi o?
Nokta.
Evet, biri nokta eklersek birinci olur. Tamam.
Evet Ege.
Hadi.
11. diyor. 11.'yi nasıl yazarız?
Burada bak yazdın ya.
11.
11 sonra
Nokta.
Evet, 11 yana nokta koyarsak 11. olur. Yazmazsak sadece 11 oluyor. Evet, aferin. Evet, devam edelim. 13. diyor. 13. Evet, siz de ekrana bakın, sonra defterinize yazın. 13. dediğine göre 13 yazıyoruz. Şu an sadece 13 ama nokta eklediğimizde 13. oluyor. 15. 15 yazıyoruz. Yanına nokta koyduğumuzda 15. oluyor. 17 yazıyoruz ve şu an sadece 17 ama yanına nokta koyduğumuzda ne oldu? 17. 19 yazıyoruz, 19 ama 19. dediğine göre yanına bir nokta koyarsak 19. olur. 20. 20. Nokta koyduk. 20. oldu. 6. Evet, şu an sadece 6. Nokta ekleyince ne oldu? 6. 7. Nokta ekledik. 7. oldu. Evet, 3. Sadece 3 şu an. Nokta ekleyince ne oldu? 3.